Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Iskador Savaşı.
Bu kabul edilemez. Büyük Krobak, beş çocuk ve zayıf Gormitleri tarafından küçük düşürülsün. Onlarda üç parçacık var, üç.
Titan kalbinin bir parçası onlarda. Ne olmuş yani? Gerçek güçlerinin farkında bile değiller. Tek bir parçayla bile onları ezecek enerjin olur.
Sende bir parça var mı?
Henüz yok ama gücüm geri geliyor. Koruyucuların bizi dördüncü parçacığa götürmesine ihtiyacımız yok.
Öyleyse bana nerede olduğunu söyle.
Bundan daha iyisini yapabilirim.
Krobak fethedecek.
İşte bu daha olumlu bir tavır.
Eklos! Parçacık. <laughs> Gorm'un koruyucuları, güçlerinin sizi kurtaramayacak.
Iskador yanıt vermiyor. Daha iyi odaklanmalıyız.
Bir gemiye odaklanmak macera değil ki. Çok sıkıcı.
Riff'e katılıyorum. Şimdi görev zamanı olmalıydı. Hadi gidip bir sonraki parçacığı alalım.
Ama o kilometrelerce uzakta ve bunun için...
Aslında artık o kadar uzakta değil. He?
Oo. O küçük nokta hızla bize doğru geliyor.
Fazla hızlı. Dikkat edin.
Sizi sefil Gormlular, sonunuz geldi.
Krobak!
Parçacık onda.
Doğru. Ve şimdi gerçek gücünü göreceksiniz. Yıkım topu!
Aa! Bu gemi daha fazla darbeyi kaldırmaz. Bir plana ihtiyacımız var.
Trek, plan işini bana bırak, tamam mı? Önce bir Gormiti'ye ihtiyacımız var. Zeki bir tanesine. Gormiti, element şövalyeleri, okyanusların hakimleri. Ortaya çık.
Akilos. Okyanus muhafızı. Heh. Parçacık taşıyan bir eklipsiyon, gücü olmayan bir gemi. Durum kötü.
Aa, ben ondan da kötüyüm balık adam. Çok daha kötü. Yıkım topu.
Dikkat!
Ondan güçsüzüz ama uzun sürmez. Gemiyi çalıştırın ve toplarını kullanalım. Tek şansımız bu.
Aa?
Ben düşmanımızı oyalarım.
Ama gemi çalışmıyor.
Akilos tek şansımız bu dedi. Zeki olan o.
Hmm.
Buraya gel Eklipsiyon. Okyanus patlaması.
Oh. <laughs> Koruyucuların olmadan saldırıların çok zayıf. Cevherden güç alan saldırım işini bitirecek.
Tabii. Ama önce beni yakalaman gerek.
Seni yakalayacağım balık adam. Ve küçük dostlarını unuttuğumu da sanma. Ronaklar, gemiyi yok edin. Parçacıkları alın.
Saldırı dizilişi.
Zot. Göründüğü kadar sersem değilsin Eklipsiyon. Koruyucular dikkat edin.
Hadi bakalım nişan alın.
Ee, bizim...
Trek, savaşma işini bana bırak. Dronak kulelerini ben hallederim.
Blue Max.
Hiya!
Blue Max.
İşe yaramıyor.
Rif olmadan yeterince gücümüz yok.
Daha iyi odaklanın.
Ha? Ha?
Işık kalkanı.
Sayıları çok fazla. Şarj edecek zamanım yok.
Bu çılgınca. Biz, biz...
Çılgınca işleri bana bırak dostum.
Berbat meyveniz bizi rahatsız edemez.
Herkes odaklansın. Şimdi bunu yapabiliriz.
Aa, evet.
Gemi, gemi bir kale. Tıpkı tek kule gibi.
Uçan bir kule. Iskador'un şahane olduğunu biliyordum. Ama bu kadar şahane olduğunu bilmiyordum.
Aslında daha da fazlası var gibi.
Harika ötesi. Mancınıklar. Evet.
Hey, hey!
Başardılar. Iskador'u çalıştırdılar. Bu iş daha bitmedi Eklipsiyon.
Merak etme, yakında bitecek.
Çok iyi işti koruyucular. Bu toplar solaklar için yapıldı. Ama hepimiz enerjilerimizi ona yöneltirsek...
Onu duydunuz çocuklar.
Okyanus buzulu!
Yeah. Yıkım pençesi!
Evet, onu vurduk mu?
<laughs> Sersemler! Hiçbir şey kötülüğün gücünü durduramaz.
Hayır, bizi yenecek.
Parçacıkla birlikte fazla güçlü.
Parçacığı ondan alabilirsem...
Kötü bir plan Trek.
Evet, bu çılgınca. Sen çılgınca şeyler yapmazsın.
Planları bize bırak Trek.
Sadece bir cevher koruyucusu cevher parçacığını alabilir. Bunu yapmak zorundayım. Tek yolu bu.
Trek.
Ya.
Kaçış yok Gorgu.
Ha, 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 ha.
<laughs> Parçacıkları bana mı getirdin?
Hayır. Seninkini almaya geldim. Ha.
Ha? Başardım. Gerçekten başardım.
Öyle mi? Peki şimdi ne yapacaksın bakalım minik Gormit?
Ben e, o kadar ilerisini planlamamıştım. Çocuklar.
Seni koruyoruz Trek.
Hı.
Evet.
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 Hmm. Ha? Ha.
Evet, Trek.
Evet.
İyiydi, çok iyi.
Trek. Başardın. Şahaneydi.
Planı olan bir adam.
Strateji, cesaret ve bir parça çılgınlık. Hepimizi geride bıraktın.
Şey, parçacığı aldım. Ama biliyor musunuz? Siz haklıydınız. Bir dahaki sefere tüm bunları size bırakacağım.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar doğru kururlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.